Selamun aleyküm dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Ben Derman Ana, sizlerleyim dostlarım. İyisinizdir inşallah. Sağlığınıza, varlığınıza her zaman duacıyım. Enerjinizi yürekten hissediyorum. Bana ilgi ve alaka gösteren dostlarıma teşekkür ediyorum. Kahvemin şekillerini hislerimle sizlere aktaracağım. Hepinizin enerjisine, niyeti, niyetine olsun inşallah. Tek fincanla başlayan bu hikaye inşallah uzun dostluklara dönüşür. Niyetinizi tutalım. Herkes kendine uyanı alsın. Eğer sana uymuyorsa gönder evrene. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Geri dönecek mi? Fincana enerjinizi gönderin. Genel fal bakacağım. Kanalıma abone olun, niyete dahil olun, beni destekleyin, Derman Ananızı unutmayın. Niyetinizi tutalım. Herkes kendi niyetine. Uyanı alsın. Eğer sana uymuyorsa gönder evrene. Bir fincan kahvenin kırk yıllık hatırı vardır derler ya. Neyse halim çıksın falım diyerek açıyorum fincanımı canlarım. Ya Allah, Bismillah. İnşallah neyse haliniz çıksın falınız. Of. Bu falımda da niyetleriniz yansımış. Ama hep karamsarlık yansımış. Hep bu niye karamsarlık bu kadar? Öyle içine kapanmışsın ki bu kadar karamsarlık, bu niye hep karamsarlık, karamsarlık? Bu kadar karamsarlığa düşecek ne ya? Kendini o kadar hasta, hasta hissediyorsun ki şifa bulmak, dertlerine derman gelsin inşallah artık. Kurtulayım, içine kapanmışsın ve panik halindesin. O kadar negatifsin ki işlenmiş ki hastalıklarla, sıkıntılarla uğraşıp duruyorsun. Bu ne negatiflik ya? Bu ne?
Vesvese vermiş sana, ne bileyim sıkıntılar vermiş. Sanki için içinden sıkı, çıkamıyorsun. Vesveseleye kapılmışsın. Her yerin ağrıyor, her yerin sızlıyor. Kendini alıp kalkamıyorsun. Hep yatmak istiyorsun. İnşallah şifa bulursun, dertlerine derman gelsin. Bu sıkıntıdan, bu elemden, kederden kurtulursun inşallah. Bu negatif öyle işlemiş ki sana, vesvese vermiş, vesveselere kapılıyorsun, her şeyden etkileniyorsun. Ama elinde değil. Elinde olmayarak bu hallerdesin. Kendini bu kadar çıkmaza sokmuşsun. Korkular başlıyor. Kafanın içinde sesler, sesler duyuyorsun. Susturamıyorsun o kafandaki sesleri. Sana bir, bir bayan, bu bayan, bu bayan bayanı neden çekemez? Ben bunu anlamıyorum. Büyük zarar vermiş. Öyle büyük bir zarar vermiş ki senin sanki kapana kapanmış gibi hissediyorsun. Bu bayan sana öyle bir zarar vermiş ki, yıpratmış ki. Burada bir el görünüyor. Bir el uzanıyor sana. Sanki imdadına yetişiyor Hızır gibi. Bir el uzanıyor. Artık bu bayan sana zarar veremeyecek. Bu el uzatan insan M, E harfinde biri. Sana nasip getirecek. Faydalı olacak. Ayağa kaldıracak seni. Bu insan sana maddi manevi destek veriyor. Hızır gibi imdadına yetişiyor. M, E harfli olan harfin isminde, harfin soy isminde E, M olan isim. Kimse güzel bir el uzatıyor sana, seni destekliyor. Sen dualarınla başarıya ulaşacaksın. Zaferini kutlayacaksın. Dualarla. Hep dualar çıkmış.
Bu dua, dualar sayesinde her şeyi elde etmeye çalışacaksın. Zaferini kutlayacaksın. Sende öyle bir koruma var ki sanki kalkan, koruma kalkanı, kol kanat geriyor. Gördüm burada. Her şeyinden arınacaksın. Şifalanacaksın. Ne derdin varsa içine, her derdine çare olacak. Sanki şifa verecek sana. Neye dua etsen tut, tutacak o duaların. Gözyaşı döktüysen olumlu haberlerin olacak, üst üste almaya çalışacaksın. yirmi gün içerisinde, yirmi gün sonrası bir iş ile olumlu haber alacaksın. yirmi gün içinde olumlu bir iş haberi alacaksın. Ve bu işten sonra seni kimse tutamayacak. Dedim ya, o koruyucu kalkan gibi koruman bir anda kol kanat gelecek, o dualarınla birleşecek. Sana öyle bir güç gelecek, kuvvet gelecek. yirmi gün sonra bir işle ilgili olumlu haberler alacaksın ve bu işten sonra seni kimse tutamayacak. Yolların açılıyor. Ve bu işten sonra seni kimse tutamaz. Şu an önünde üç tane fırsat duruyor. Üç tane fırsatın çıkıyor karşına. Beklentilerinle ilgili çırpındığın ve emekle emek verdiğin maksadına ulaşacağını görüyorum. Kendinden fazla ay, etrafındakileri de çok düşünüyorsun. Borçlar, sıkıntılar ve para beklentilerinin üzerine güneş doğuyor. Borç sıkıntın var, maddi açıdan sıkıntıların var, borçlarını ödeyeceksin. E, sanki bir anda güneş doğuyor, o sıkıntı doğuyor, o sıkıntılardan da kurtulacaksın. O güneş doğuyor bir anda üzerine.
Burada bir kara suratlı bir kadın görünüyor. Kara suratlı, esmer. Size çok etkisi olmuş bu kadının. Kötü enerjilerle ilgili. Zaten hep o elini kolunu bağlamış. O seni bu şeye sokmuş. O, dediğim gibi o kadın sana kötü zararlar vermiş. Kağıt şeklinde bir kağıt çıktı burada. Bu muska gibi bir şey. Bunun için kendini hasta etmişsin, hasta olmuşsun. Bu kadının yaptıklarından hastalanmışsın. Elin kolun kalkmıyor, çıkmazlara girmişsin. Vesveseler oluşmuş. O kafandaki o uğultular, o seslerden, vesveselerden hepsi bu kadının yüzünden yaptığı bu burada bir kağıt üzerinde muska gibi görünüyor. Bu kötü enerji. Bayağı bir kötü enerji ki çoğu kez yıkılmışsın, üzülmüşsün, ayağa kalkmaya çalışmışsın, kalkamamışsın. Bu kötü enerjinin yüzünden sen bu hallere gelmişsin. Belli etmemeye çalışıyorsun. Bir düşmanlığını, bu kadının düşmanlığını siz zaten anlayacaksın, göreceksin. Kendi kendini ele verecek bu kadın, sizi bu hale sokan insan. O kadar karmaşalık, hep çıkmazlar, hep sıkıntılar ama gereksiz. Senin öyle işin içinden çıkamayacağın bir sıkıntılar değil bunlar. Bu kadının yaptığı kötü enerji seni bu hale getirmiş. Ama sen anlayacaksın, bunun kim olduğunu öğreneceksin. Ondan sonra sen bir toparlanmaya çalışacaksın. Düzeleceksin. Huzuru, bozu, kaçan huzurunu bozan, düzenini bozan insanın sen onun planlarını çözeceksin. Geri çevireceğim başına yani. Onun yaptığı kötü, yaptığı kötülükleri, e, yaptığı pis enerjileri sen öğreneceksin ve bunu kend, bozacaksın, kendi başına çevireceksin o insanı.
O anda sen öyle bir kuşanacaksın ki kuvvetleneceksin yani. Sanki şey gibi güçlü, kuvvetli olacaksın. Onu alt edeceksin. Bu çekemeyen kara suratlı kadını alt üst edeceksin. İnşallah da başına döner. O ağladığın elemlerin, kederlerin bir anda top top nasıl da dökülüyor, sıkıntıların hepsi bir anda gidecek. Onun kötü enerjisini kendi başına çevireceksin. İnşallah. Hep yazılar çıkmış. Burada da aynı. Haneye yapılan bir yazılar. Kötü enerjili yazılı. Art niyetli insan. Zaten fare gibi de çıkmış burada. Fare gibi. Fare gibi, fare gibi oluşmuş kocaman bir kara fare. Kara zaten kendi de kara. Ardından şimdi temiz gözyaşın sevinçle kurtulacaksın inşallah. Kim ne yapıyorsa kendi başına yesin inşallah. Kendi başına dönsün. Bu kadar millet nasıl uğraşıyor, nasıl Allah korkusu yok mu kimsede? Burada bir bekar olan A Z harfinde bir insanla tanışman var. Bekarsan, bekarsın yani. Bekar olan A, E harfi isminde de soy isminde de olabilir. Bir insanla tanışman var. Yansımış buraya. Ama bu insanla da biraz sıkıntılı çizgilerin var. Ama enerjileriniz çok uyumlu bu insanla. Çok güzel de uyum sağlayacaksınız. Zaman zaman sonra. Bir anda çok hızlı gelişecek her şeyiniz. Feraha çıkacaksın. Hala sevinç gözyaşları döküyorsun.
Çok hızlı gelişme olacak. Sizin hayatınızda her şey çok güzel olacak. İlerlemeleriniz olacak. Ben de kabak gibi yeni yeni açılmaya başlıyorum. Kabak çiçeği gibi oldum artık. Derman ananız dili çözülüyor. İnşallah Allah kalbinize göre versin, gönlünüze göre versin. Kötü insanların şerrinden, husumetinden korusun Rabbim. Görüyor musunuz pis enerjinin şeyini? Hala sulanıyor. Kötü enerji bu. Başını yesin, başına çevrilsin inşallah. Ne istiyorlar bu insanlar? Kendi menfaatleri, kendi hırsları uğruna. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Dualarınız kabul olsun inşallah. Rabbim her şeyi kalbinizce, gönlünüzce verir. Huzuru, mutluluğu bulursunuz. Rabbim sizinle olsun. Rabbime emanet olun. Derman Anayı unutmayın. Derman Ananızı desteklemeyi de unutmayın. Sağlıkla, sıhhatle, hoşça kalın.